Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün diliyorum. Dün Kerkük'te Türkiye'ye ait Aksungur SİHA'sının düşürülmesinin yankıları sürüyor. Aradan bir gün geçti, soru işaretleri azalacağı yerde de giderek çoğalıyor. Olayın üzerinde bir sis perdesi var, sis perdesinin aralanması da pek olası görünmüyor. Olayın faili meçhul kalma ihtimali şu andaki gidişata bakacak olursak daha yüksek bir ihtimal olarak ortaya çıkıyor. Her ne kadar Irak bu SİHA'yı ben düşürdüm dese de. Türkiye'ye ait silahlı insansız hava aracı SİHA Kerkük'te dün on otuz sıralarında düşürüldü. Kerkük'te görevli Irak ordusuna bağlı Kuzey Saha Hava Savunma Komutan Yardımcısı Tuğgeneral Abdüselam Ramazan kameraların karşısına geçti olay yerinde ve dedi ki Türkiye'ye ait SİHA'yı biz düşürdük, emir Bağdat'tan geldi dedi. Bağdat'taki emri kim vermişti? Gözler oraya çevrildi. Irak medyasında ilk önce emrin Sudani tarafından, Başbakan Sudani tarafından verildiği söylendi. Daha sonra bu haberler yalanlandı. Irak ordusunun verdiği söylendi. Irak ordusu da bu emri ben vermedim dedi. Sadece hava kuvvetlerinin vermiş olabileceğini ve konuyu araştırdıklarını söyledi. Açıklama yapan komutanla ilgili de bir takım araştırmaların başladığından söz etti Iraklılar. Irak ordusu, Irak hükümeti bu emri biz verdik diyemedi. Her ne kadar Iraklı general emir Bağdat'tan geldi ve biz düşürdük dese de. Aslında konuyla ilgili en önemli açıklama bana soracak olursanız Irak Ortak Kuvvetler Komutanlığı'ndan geldi. Irak'la Amerika Birleşik Devletleri'nin IŞİD karşıtı koalisyonun oluşturduğu Ortak Kuvvetler Komutanlığı da bir açıklama yaptı. Açıklama bu olayın aydınlatılması açısından hayati derecede önemliydi. Açıklamada aynen şöyle diyor. Diyor ki sabah saatlerinde yirmi dokuz Ağustos sabah saatlerinde saat dokuz sularında Kerkük semalarında bir insansız hava aracı tespit edildi. İnsansız hava aracının hangi ülkeye ait olduğu aidiyeti tespit edilmedi. Ancak İnsansız hava aracının Kerkük'teki faaliyetleri izlendi ve Kerkük'teki hem ekonomik kaynaklar hem de hayati derecedeki önemli güvenlik kaynakları nedeniyle SİHA yakın takibe alındı deniyor. Ve saat on otuz sularında henüz belirlenemeyen bir nedenden ötürü insansız hava aracının düştüğü olay yerinde yapılan incelemelerden de bunun Türkiye'ye ait olduğu doğrulandı diyor. Bu kadar.
Yani Irak'ta görevli Amerikan kuvvetleri diyor ki bu SİHA Kerkük'te tespit edildi ve bir buçuk saat Kerkük semalarında kaldı. on otuzda da düştü. Onlar düşürüldü demiyorlar. Düştü bilinmeyen bir nedenden, teknik nedenden mi, farklı bir nedenden mi ona bir açıklık getirmiyorlar. Ancak bu açıklama aslında geçen sene Suriye'de düşürülen Türk SİHA'sıyla ilgili açıklamayı da andırıyor. Orada da çok böyle benzer cümleler kullanılıyor. Orada da Türk SİHA'sı düşürüldüğü zaman IŞİD karşıtı koalisyon güçlerince aynen şöyle denilmişti. Aidiyeti belli olmayan bir SİHA <clears throat> Amerikan üssüne tehlikeli bir biçimde yaklaştığı için, bir güvenlik kaygısı yarattığı için vurularak düşürüldü demişti. Buradaki açıklamada da aynen şöyle diyor. Hayati derecede güvenlik tehditleri ürettiği anlaşılıyor diyor. Yani bu aslında SİHA'nın ki bir buçuk saat gitmemiş. Aksungurlar aşağı yukarı havada kırk elli saatte kalabilen SİHA'lar. Uyarılar da olmuştur. Mutlaka telefon trafiği de olmuştur. Türklere bir sürü e, önerilerde bulunanlar da olmuştur. Iraklar biz kendimiz de uyarı ateşi yaptık ama çekilmedi diyor SİHA. SİHA Kerkük havaalanının üzerinde bir buçuk saat kalıyor. Uyarılara rağmen, geri çekil taleplerine rağmen gitmiyor. Kerkük havaalanında da aslında Amerikalıların da üssü var. Amerikalılar da orada yerleşikler ve orada bir takım operasyonlar da yürütüyorlar. Tabii insan düşünmeden edemiyor, sormadan da edemiyor. Acaba bu SİHA Kerkük Havaalanı'nda Amerika ile ilgili bir faaliyeti mi yakından izliyordu? Oradaki bir operatif gelişmeyi mi tespit etmeye çalışıyordu ya da, ya da oraya müdahale mi edecekti? Dolayısıyla bu konuda bir e, açıklama yok. Fakat şunu anlıyoruz, Amerikalılar şunu söylüyorlar, bir güvenlik tehdidi, hayati derecede bir güvenlik tehdidi oluşturması hesabıyla yakın takibe alındı bu SİHA diyor ve daha sonra da bir buçuk saat sonra, bakın bir buçuk saat Kerkük semalarında SİHA faaliyet yürütüyor, gitmiyor. Burası çok önemli. E, Türkiye bu SİHA'nın düşürülmesini mi istedi yoksa orada peşinden koştuğu bir hedef vardı da o yüzden mi orayı terk etmedi, bu bilinmiyor. Türkler de bir açıklama yaptılar ve dediler ki Irak'la birlikte olayın aydınlatılması için araştırmaları sürdürüyoruz. Türkiye P K K'ye dönük olarak Birleşmiş Milletler elli birinci yasasının vermiş olduğu meşru müdafaa hakkını kullanıyor. Orada P K K ile ilgili mücadelesini sürdürecek. Burada kararlıdır dedi Türk Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü. E, Türkiye olayı tabii yine P K K ile e, açıkladı. Kerkük'te sanki P K K varmış, P K K üsleri varmış, Kerkük havaalanında sanki onlara ait bir üslenme noktaları varmış gibi de bir algı yaratmaya çalıştılar. Ama anladığım kadarıyla o olay bir parça Amerikalılarla Türkler arasında seyretmiş gibi görünüyor. Her ne kadar dediğim gibi Iraklılar bu emri biz verdik dedilerse siyasi değerlendirmeler var, çok da spekülasyonlar var. Kimilerine göre Irak içerisinde Türkiye'nin bu operasyonlarından rahatsız olan bir kesim Türkiye'ye artık dur dedi. Türkiye uzunca bir süredir e, Güney Kürdistan'da, Irak'ın derinliklerinde bile operasyonlar yürütüyor, suikastler yapıyordu. Dolayısıyla bu Irak'ta bir tartışma da yaratıyordu. Kimilerine göre işte Iraklılar Türkiye'ye daha fazla ileri gitme, kırmızı çizgilerimizi geçme, hele <clears throat> Kürdistan'da operasyon yürütüyorsun ama Kerkük onları Irak olarak kabul ediyorlar. Tartışmalı bölgeler ya da Irak'ın işlerine doğru gelmek diye bir mesaj verdiler. Kimilerine göre İran gidişattan rahatsızdı. Bu emri İran verdi. İran'a bağlı güçler harekete geçirdiler ordu içerisindeki adamlarını. Bunu söyleyenler de var, bu spekülasyonu yapanlar da var. Kimilerine göre de orada Amerikalılara dönük bir sıkıntı oldu ve bu sıkıntı yüzünden bu her ne kadar Iraklılar düşürdüyse de bu talep Amerikalılardan da gelmiş olabilir. Dediğim gibi soru işaretleri çok, spekülasyonlar çok ancak net bir bilgi yok. Net bilgi sadece şu, Birleşik Kuvvetler Komutanlığı'nın yani Amerikalıların yapmış olduğu açıklama SİHA'nın bir tehdit ürettiğini gösteriyor ve bir buçuk saat sonra düştüğünden söz ediyor. Bu önemli. Tabii SİHA'nın düştüğü gün aslında Türkiye'de de bir toplantı vardı. Bununla ilişkilendirenler de var. Türkiye biliyorsunuz Irak'la bir kalkınma yolu projesi yürütüyor. Basra'dan Türkiye'ye, oradan Avrupa'ya gidecek bir yol projesi. Bununla ilgili <clears throat> dün <clears throat> İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda e, Türkiye, Irak yetkililerinin e, ortak katıldığı bir toplantı oldu. Katarlı ve Birleşik Arap Emirlikleri bakanları da internet üzerinden canlı olarak katıldılar toplantıya. Güzergahla ilgili, kalkınma yoluyla ilgili bir toplantıydı bu. Bu toplantı şundan önemli. Türkiye, Amerika'nın öncülük ettiği G yirmide alınan karar gereği Hindistan'dan Avrupa'ya uzanan Hint-Avrupa koridorundan dışlandı. Bu koridor çok önemli. Hint-Avrupa koridoru Hindistan'dan Körfez'e, oradan İsrail'e, İsrail'den Yunanistan üzeri Avrupa'ya gidiyor. Türkiye dediğim gibi bu projenin dışında tutuluyor. Amerika Birleşik Devletleri de Türkiye'nin bu projeye üreteceği tehdit nedeniyle bölgede aslında bazı önlemler de alıyor. Türkiye'nin buna dönük olarak üreteceği bir takım tehditlerden, şantajlardan e, ve farklı hesaplardan dolayı önlemlerini alıyorlar. İran'ı bu konuda epey bir hırpaladılar zaten. İran da bu koridor açısından ciddi bir tehdit olarak ortaya çıkıyordu ama Hamas Savaşı'ndan sonra İran'ın her geçen gün biraz daha Etkisi zayıflıyor, zayıflatılıyor. İran üzerindeki baskı devam ediyor, edecek de. Türkiye ile ilgili de sıkıntıların olduğu anlaşılıyor. Dünkü toplantının yapıldığı saatlerde bu SİHA'nın düşürülmesi de bu koridorla bağlantılı da olabilir. Bu, bu, bu yönlü de tartışmalar var. Çünkü Türkiye Kalkınma Yolu projesiyle aslında Çin'in bir kuşak bir yol projesine verdiği desteği de göstermek istiyor. Dediğim gibi dışlanmış olmanın yarattığı bir tepki de var. Bütün bunlar üst üste konulduğu zaman Akdeniz'deki gelişmeler, Türkiye-Yunanistan arasındaki gerilim, Türkiye-İsrail arasındaki gerilim, Amerikalıların bu konudaki kararlı tutumu, bu Hint-Avrupa koridoru konusundaki kararlı tutumları, bu gelişmenin, SİHA'nın düşürülmesi gelişmesinin de önünü açmış olabileceği şeklinde değerlendirmeler var ki bunlar bana çok yabana atılacak değerlendirmeler olarak gelmiyor. Türkiye geçenlerde yine üst düzey bir yetkilisinin ağzından, Milli Savunma Bakanlığı'nın ağzından Amerikalılara bir teklifte bulundu. S D G ile IŞİD'le mücadele edeceğinize bizimle mücadele edin, ordumuzu biz gönderelim, biz mücadele edelim. Aslında Türkiye bu koridora katılmanın, bu koridorda yer almanın bir takım hazırlıklarını da yapıyor. Ona dönük talepleri de var. Bu görüşmelerden bir sonuç elde edemedi. Amerikalılar Yunanistan'la, İsrail'le yürütmeye çalıştıkları bu projede Türkiye'nin taleplerini karşılayacak gibi görünmüyorlar. Ama seçimlerden sonra ne olur? Yine Amerika'nın siyasi iradesi nasıl şekillenir? O süreç nereye doğru evrilir bilemeyiz. Ama bildiğimiz şu, dün Kerkük'te düşürülen SİHA'nın Amerikalılara dönük de bir tehdit ürettiği Amerikalılar Ortak Kuvvetler Komutanlığı'nın açıklamasından anlaşılıyor. Her ne kadar diplomatik bir dil kullanmış olsalar da üstünden geçiyor. Yani bütün detayları ayrıntılı bir biçimde vermekten kaçınıyor olsalar da, ileride yeni bir açıklama yapacaklarını söylüyor olsalar da sorunun bir parça Türkiye ile Amerika arasındaki gerginlikten kaynaklandığı anlaşılıyor. E tabi Türkiye'nin saldırıları sürüyor. Kürtlere dönük saldırıları ayrı. Iraklar da söylediler. Dün düşürülen SİHA Süleymaniye bölgesinde bombardıman yapmış. SİHA'nın biri Süleymaniye'yi bombalarken birisi Amude'yi bombaladı. Dün yine Rojava'da, Amude'de bir SİHA saldırısı oldu. Bir kadın, sivil bir kadın hayatını kaybetti. İki sivil de yaralandı. Türk savaş uçakları yine Amedi, Metina, Gara bölgesini bombaladı. E, Şepa bölgesinde SİHA saldırıları oldu. E, Rojava'da, Kamışlı'da önceki gün bir SİHA saldırısı vardı. Anne oğul birlikte öldürüldü.
Yani düşündüğün zaman, gördüğün zaman Süleymaniye'de SİHA saldırısı var, Amudi'de SİHA saldırısı var, Şehba'da SİHA saldırısı var, e, Amediye'de, e, Metina'da savaş uçakları saldırısı var. Bu aslında Kürtlerle yürütülen savaşın boyutlarını da gösteriyor. Bir günde onlarca uçak havada, onlarca SİHA havada ve Kürtlere dönük e, saldırılar gerçekleştiriyorlar. Bu anlamda da e, önemliydi. E, olayın yankıları sürecek gibi de görülüyor. Öyle anlaşılıyor ki belki diplomatik temaslar nedeniyle üzeri örtülebilir, sürümlemeye de bırakılabilir gündemden düşmesi konusunda. Çünkü Suriye'deki Türk SİHA'sı düşürüldüğü zaman öyle olmuştu. Burada da belki farklı bir sonuç e, çıkar ama sanmıyorum. Burada da sonuçta bu gerginlik sürüyor. Gerginlik çok e, perde arkasında daha şiddetli bir biçimde sürüyor. Kamuoyuna yansıdığı zaman da taraflar kamuoyunu bir biçimde e, yönetme konusunda daha tırnak içinde sağduyulu ve temkinli davranma ihtiyacı hissediyorlar. Önemli bir açıklama yine Suriye'den geldi. Suriye'de Esad'ın temsilcisi, diplomatı, eski Ankara Büyükelçisi Nidal Kalaban konuştu. B B C'ye konuştu. O da önemliydi. B B C'ye önemli açıklamalarda bulundu ve dedi ki Kabalan, Rusya S D G'ye Esad anlaşması konusunda baskı yapıyor. S D G'yi zorluyor dedi. Ayrılıkçı gündemlerle müzakere olmaz. Suriye'nin bütün e, yönetimin, bütün Suriye'nin geneline hakim olması lazım. Suriye'de bir tek ordu olması lazım. Suriye bu konuda ısrarlıdır dedi ve S D G'yi hayal kurmakla filan da suçladı ama söylediklerinden öne çıkan Esad'la Erdoğan görüşmesi, Türkiye <clears throat> Suriye ilişkilerin geleceği ilişkin konuşuyor. B B C Türkçe servisinde var. Baksanız görürsünüz oradan ayrıntılı, çok geniş bir röportaj yapmış gazeteci. Fakat şu işte Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkilerde olumlu bir gelişme var. Yakın dönemde bakanlar arası, dışişleri bakanları arası görüşme olabilir diyor ama esas benim dikkatimi çeken Rusya'nın S D G'ye dönük olarak yaptığı baskılardan söz ediyor. Onu bir video öncesi sizinle paylaşmıştım. Rusya S D G'ye, Rojava Özerk Yönetimine şantaj, dayatma, ağır baskılarda bulunuyor, tehdit ediyor. Tehditleri sonuç vermeyince de Türkiye'nin saldırılar için önünü açıyor. Rojava saldırısı, Kamışlı saldırısı bunun sonucudur demiştim. Kamışlı halkı da, Kamışlı'daki siyasi temsilciler de bunu ifade ettiler ve Kamışlı'daki saldırıda Rusya'nın istihbarat paylaşımı ve göz yummasının etkisinin olduğunu da söylediler. Rojava'daki kaynaklar bunu sık sık dillendiriyorlar. Türkiye ve Rusya yakın zamanda bir de Rojava'da yeniden kara devriyesi başlattılar. Dün kara devriyesine dönük bir tepki oldu ve bu tepkide Rus zırhlısı bir Kürt kadını ezdi.
Ee, Ruslar Kürtlere bu dönemde olmadığı kadar çok düşmanca davranıyorlar. Ee, Esad'ın diplomatı da, Suriyeli diplomat da bunu itiraf ediyor. Rojavalı yöneticiler de bunu zaman zaman dillendiriyorlar. Rojava halkı da söylüyor. Dolayısıyla Türkiye'nin Rusya ile birlikte yürüttüğü siyasetin Rojava açısından da ürettiği bir takım sıkıntılarla karşı karşıyayız. Son dönemlerde atan bu SİHA saldırılarının böyle bir boyutu var. Onu da zaten sizin dikkatinize getirmiştim. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bu tehlikeli tırmanış da artacağa benziyor. Türkiye'nin de hazırlıkları var. Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı dün Hakkari'deydi. Hakkari'de ikinci Ordu'ya bağlı birliklerin komutanlarıyla bir telekonferans yaptı. İkinci Ordu şundan önemli, onu da sizinle paylaşmıştım. Kürdistan'dan sorumlu bir ordudur. Merkezi Malatya'dadır. Rojava, Kuzey Kürdistan, Güney Kürdistan, Rojhilat Kürdistan'ı o ordunun sorumluluk alanındadır. İkinci Ordu Kürtlere, Kürdistan'a karşı kurulmuş bir ordudur. Dolayısıyla o ordunun birlik komutanlarıyla Türkiye'nin Savunma Bakanı Yaşar Güler'in yaptığı telekonferans önemlidir. Onunla ilgili basına bir açıklama da yapmışlardı. İşte terörle mücadele falan diye ama anlaşıldığı kadarıyla orada ikinci Ordu nezdinde Rojava'ya ve Güney Kürdistan'a dönük olarak bu sonbaharda yeni e, operasyon, harekat, e, saldırı hazırlıkları var. Dolayısıyla bu da önemli. Yani gündemdeki bu gelişmeler Kürtlerin kaderinin, geleceğinin belirlemesi açısından hayati derecede önemli. Burada bakalım Kürtler kendi aralarındaki sorunları aşma konusunda ne yapacaklar ya da işte müttefikleriyle nasıl bir ilişki sağlayacaklar, o da önemli. Ee, öyle anlaşılıyor ki Amerikalıların bu konudaki ısrarları da sürüyor. Şimdi e, S D G ile yapılan görüşmeler var. O konuda Türkiye medyasında da bir takım abartılı haberler var ama e, Bafel Talabani'nin, Y N K lideri Bafel Talabani'nin Amerika'da olduğu da e, söyleniyor. Amerikalıların e, Y N K ile de yeni dönemde e, görüşme trafiğini hızlandırdıkları anlaşılıyor. Bafel Talabani yakın dönemde gitmişti Amerika'ya. Şimdi ikinci kez e, gidiyor. Dolayısıyla Amerika-Kürt ilişkilerini de e, buna bağlı olarak yakından izlemek gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Size şimdiden iyi de bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.